Sen de yeni bir sayfa açarsın bundan sonra kendine.
Açacağım. Ben hayatımda ilk defa kendim için bir şey yaptım. Sonra ne oldu bilmiyorum. Büyüdüm galiba. Hayal kurmayı bıraktım. Başkalarının kurduğu hayalleri yaşadım. Ta ki sen karşıma çıkana kadar. Şimdi yeniden hayal kurmak istiyorum sevgilim. Birlikte. Kanatlarım artık daha güçlü. Çünkü yanımda sen varsın. Sen benim nefesimsin, nefesim. Canımsın sen benim. Ben sensiz hiçim. Ben hayatımda ilk defa başka birini kendimi gördüm. Sence tanışmamız tesadüf mü yoksa kader mi?
Bilmem.
Bence tesadüf diye bir şey yoktur. Tevafuk vardır. Sen benim başıma gelen en güzel şeysin ya.